Döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Merhaba arkadaşlar. Ne döner efsane oynayacağız.
Seni bekler döner. Lezzet burada hazır ol
Bak şuna bak, kırmızı. Arkadaşlar ne zamandır video atamıyorum. Nasıl gidiyor yaz tatiliniz?
Hemen geliyorum.
Ne yapıyorsunuz? Abi keşke dilenci gelmesi. Makineyi, makineyi hızlandırmak lazım. Aa, hamam maşalcı burada yemek yemeye gelmiş. Hadi bakalım sen de al bakalım. Abi doymadınız ya.
Emrinizdeyim.
Ne doymayacağım? Ben bu dede niye değil, ben hala bu oyunu çözemedim ya. Dedeye benziyorsun. Yapacağız soralım bakalım. Ah evet. Çat çat. Ekşisi çat çat. Çat. Acı bardak. Çat. Ablacım ağlama. Aa, senin meyve suyunu vermemişim ablacım. Görmedik. Abi özür dilerim ama etsiz durum.
Tabii ki.
Bekle ablacım. Eyvah. Hmm, neyse. Kime gelirse.
Vallahi bir tane isteseydim ilk sana verecek.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ay. Al sen de. Arkadaşlar bu yoğurt hıyar mı turşu mu? Evet turşu turşu. İşte dönerle şey. Ama tavuk döner sanırım. Tavuk döner o tavuğa benziyor. Çat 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 al şunu da çat. Oy. Çok zor ya. Şöyle fantamızı da koyduk. Aa, on yedi dakikamız var. Tabii ki ablam. Dollan hadi. Aldık arkadaşlar. Ucu ucuna aldık arkadaşlar.
The day is over.
Rekor on beş kişi.
El día ha terminado.
Hmm. Bir dükkana girelim bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben ya şunu almayı düşünüyorum ya da şunu almayı düşünüyorum.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Ama size bırakacağım. Öbür videomu öbür videoda alacağım. Hangisini almamı isterseniz ya da şunu alacağım.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Tamam arkadaşlar. Öyle. Ee, bu videoda böyle on yedi bin yapmaya çalışacağım. Şu anda sekiz yüz ya. Ay on yedi demişim. Ee, bin yedi yüz falan yapmaya çalışacağım. Olursa. Keşke buraya koyma olsa da hemen yeni bardakla şey yapsak.
Sorun değil.
Arkadaşlar neden böyle yapıyorsun diyebilirsiniz. Bu benim taktiğim.
Ne istersen.
Daha az yapıyorum. Üçüncüyü yapınca daha hızlı oluyor benim için. Dilenci sana vermek bile istemiyorum da. Adamsın diyebilirim. Kim beğenmedi lan?
Zevkle.
Ay, kaçırıyorduk ya. Ablacığım dürümüm. Adam bunları nereden çıkarıyor ben hala anlamadım. O kutu bomboş nedense. Gelişince mi olacak anlamadım yani. Ha, onu eğitince sanırım kullanacağız arkadaşlar o kutuyu. Onu eğitmemiz lazım. Abi bir isteğiniz bitmedi ya. Her şey bitti. Sizin isteğiniz bitmedi. Ablacığım al bak. Çocuğum sen de.
Emrinizdeyim.
Bekle, durumun olacak oğlum. Bekle abi. Abim. Abi sorun oldu ama sizin böyle istemeniz. Aynı şeyleri istiyorlar inatla bir de ha.
Hemen geliyorum.
Bekle ablam. Durumun geliyor. Abim sen de. bin yüz yapmışım. sekiz yüz, üç yüz mü kazandım?
انتهى اليوم.
Ha.
The day is over.
El día ha terminado.
Sandım ya. Ne? iki yüzmüş. Reklam, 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 reklam. Ay, ay. Arkadaşlar yaz tatil günleriniz nasıl geçiyor? Hocanız ödev verdi mi?
Emrinizdeyim.
Ya da camiye gidiyor musunuz? Şu anda benim çektiğim videonun saati kaç? beşe on geçiyor. Ben beşte başlattım videoya arkadaşlar. Benim yarım saatimi falan alacak böyle. Çok pis kasıyor, ne oluyor arkada ya? Allah'ım git sen.
Anlaştık.
Ben seni sevmiyorum abi.
Tabii ki.
Yani iyi bir... Ha, Kamil abi geliyor. Selam abi. En iyisi sensin abi. Hiçbir şey istemiyorum. Durmuş duruyorum sadece. Durun gitmişsin. Arkadaşlar benim kuzenim Kerem Çakmak diye bir kanal açtı. Sanırım öyle biliyorum. Gördüm yani. Onu da, onu da destekleyin. Ona da abone olun, like atın.
Zevkle.
Yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Bütün yorumlara bakıyorum.
Rahat bugün on sekizi geçmiştir ya.
Ne istersen.
Çok kolay oldu bugün. Aa, karşı şeyden geliyor bu. Dönerci var. Oradan geliyor. Buranın dönerleri güzel mi diye test ediyor. Ama bazen yemiyor, bizim döneri çalıyor satıyor arkadaşlar. Bu hain ya. Ben hiç sevmiyorum bu adamı. Ha, dilenci kral geldi. Bugün ne, ne kaçırmayı planlıyorsun? Kolayla şey değil mi? Tamam, bugün almayacağım senden para mara. Tamam mı? Dilenci. Sadece tek isteğim seni dövmek. Ver lan. Beklemiyordun değil mi? Ablama. Abi. En sevmediğim şeylerimi istiyorsun. Dakika geçiyor diye inatmayın vallahi bak. Ben bu ablayı zaten hiç sevmiyorum. Buna verdim. Ablam at paraları. Kral. Oy ya, bugün fazla para kazanamadım.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Ay ay. Arkadaşlar alsam mı ki ya? Neyse yorumlara bakar, bırakacağım. Bir el daha oynayacağım. Yorumlara bırakacağım ondan sonra. Bak arkadaşlar dediğim gibi bak. Ya şu eğitime gönderebilirim.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve döneri elinizle sarmayı bırakın.
Ya şu
Bu cihaz sizin için yapar.
otomatik cihazı alabilirim.
Menüye yeni bir öğe ekleyin, içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Menüye bir tane şey ekleyebilirim.
Bunu çok kötü de. Buna gerek yok sanırım ya.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlat.
Buna evet gerek yok. Ya da evet.
Restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın.
Bunu yapabilirim. Ya da
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
böyle yapabiliriz. Ne istiyorsun? Bunu da yapabilirim.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Söyleyin arkadaşlar. Tamam hadi son elimizi de oynayalım. Abi bir reklam bitmedi be. Sen değil. Arkadaşlar benim küçükten beri büyüttüğüm kuşum bak buralarda işte burada konuşabiliyor. Yanında erkek arkadaşı Bulut var. Öyle. Abi ne oluyor ya? Oyun çöktü.
Zevkle.
Niye erken geldin Kamila? Aa. Güler yenge geldi. <laughs> Selam. Ha, arkadaşlar ciğer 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 çok güzel.
Tabii ki.
Hiç hata yapmıyorum. Ama bazen eksik yapabiliyorum. Ben yaparım. Menüye bir şey daha eklenecek. Tamam. Öbür el fazla bek. Oğlum sen ne ara yemeğini bitirdin? Aa. Ayşe teyzem geldi. Ayşe teyze. Merhaba Ayşe teyze. Sen dilim mi istiyorsun? Kolaları istiyorum. Bir de iki tane meyve. Kralsın.
Ne istersen.
Bir şey istemiyorum. İçecek istiyorum. Bir bekleyin ya. Gelmeyin. Şimdi domates doğrayacağım. Ay yoğurt. Yoğurt şey yapacağım. İçecek dolduracağım. Oyun. Bak oyun.
Abi oyun yüzünden oynayamıyorum ben. Oyunun yapımcısı. Bu şeyler çok kötü ya. Kılıcı denk yapın. Denk kesemiyorum. Düzeltin bu hatayı. Hı, hiç. Sana da vereceğim dilenci, sen git. Sana dürüm verdiğime pişman oldum. Sen oyun bitesiye kadar beklet acaba. Ha, bekleyemezsin ki. Ver lan paramı. Heh. Ben sana göstereyim. Gideceksin abi sen. Ben onu istiyorum. Ablacığım ne istiyorsun? Sinirlenemezsin. Para vermiyor. Yürü git abla. Sana vermiyor. Git lan. Yürü git. Paramı ver. Abi dürümlerin parasını vermedi. Onu almasa bile dürümlerin parasını vermedi. Onun ne ki? Oyun yapımcısı bunu dön düzelt abi. Son paralarımı. Aldım. Aldım. Yes. Yes.
انتهى اليوم.
Yes.
The day is over.
Arkadaşlar ben size söz verdim. bin yedi yüz olacak dedim. Aldım bin yedi yüz. Reklam izleyeceğiz bir dakika. Neyse reklam bitesiye bir sohbet edelim. Arkadaşlar dediğim gibi yorum atın, like atın, abone olun lütfen. Yardım edin bana. No, no.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor. Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor. Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor. Mehmet de kapağın altındaki kodla bir litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor. Ayşe bir gigabayt internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek anında yararlanıyor.
Süre bitti.
Güzel storyler dileriz Ayşe'cim. Mehmet de bir litre Coca-Cola şekersiz hediyesini önce
El día ha terminado.
Arkadaşlar kusura bakmayın, bir dakikanızı aldım ama.
La journée est finie. O dia acabou.
Ve bin yedi yüz.
The time is goodbye.
Arkadaşlar, öbür videoda şu çalışanımı eğitmek isterseniz iki bin yüz T L toplayacağım sizin için. Ve o çalışanı edeceğim. Bak bunu edeceğim.
Çalışanınızı eğitime gönderin.
Öbür el sizin için.
Böylece neye ihtiyacınız olduğu. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Ben bu ihtiyacım lazım. Bir de arkadaşlar bunu da isteyebilirsiniz.
Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Bunu da isteyebilirsiniz.
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir.
Ve bunu da isteyebilirsiniz.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Tamam, her şeyi isteyin. Nar ekşisi dışında.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Şu dışında.
Üç dönerin fiyatını artırın ve müşteri döner ancak ızgarada pişin.
Şu dışında. Şu da dışında.
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Bu da dışında. Onun dışında her şey tamam. Dediklerimi biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Goodbye. Unutma beni. Abone ol. Bana.